Dın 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 dın. Ben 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 limon kanal. Ben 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 limon kanal. Ben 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 limon kanal. Ben limon kanal. Limon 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 limon. Ben limon içerim limonata. Kafam limon, beynim limon. Elbisem sağım, ben sağlıyım. Tenim saçım sağım. Erkeğim sağ, ben sağlıyım. Ben ben limon kanal. O aletimde limon olacak. Ben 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 limon kanal. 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 Oo, içem limonata. Çok severim, çok eski. Limon her zaman yerim. Her akşam, her sabah yerim. Oo, diş fırçam her şeyim limonlu. Evim limon. Boyayacağım odamı sarıya, limona. Hı, hı. Yatağım limon, battaniyem limon, yastığım limon, her şeyim limon. Beynim limon, gözüm limon, ağzım limon, burnum limon, saçım limon, kulağım limon, saçım limon. Mm, mm, mm. Mm, mm. Limon, limon, ben limon, ben ben kanal, limon kanal. Ben ben limon, limon, limon. Ben limon, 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 limon. Her sabah içerim limon, limon. Her akşam içerim limon, limon. Sulu sulu limon, limon. Çok buzlu ekşili ve limon, limon. Dım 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 dım. Limon, limon. Limon, limon. Banyoda suyum limon. Nata. Bım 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 limon, limon. Ben limon kanal. Limon, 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 limon. Nereye gitsem hep elimde limon, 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 limon. Limon, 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 limon. Ben limon, ben limon, ben limon, ben limon. Her sabah içerim limon.
Biliyordum. Benden o kadar kolay kurtulamazsın.
Hı. Limon.
Demedim mi? Bu kız canlı diye demedim mi?
Limon. Limon.
Berra, çok özlemişim seni.
Limon. Limon.
Yani
Çık çık çık. Limon limon. Pa pa pa. Limon limon. Pat pat limon limon limon. Ben limon limon içerim limon. Her sabah akşam içerim yatarken. Alırım yanıma bir limon yerim yerim yerim.
Şimdi yönetmenin odasında
Aşağıda maçta enerjimi veren limon. Enerji çek limona. Limon çek enerjimi alırım. Ben enerji enerji jiji. Jiji. Enerji cik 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 cik.
dizi bitmedi.
Limon limon enerji.
Bu parmağın değeri
Limon limon enerji. Mm, mm, mm.
kaldık.
Mm, mm.
Ben buraya akrabalarımdan kurtulmaya
Limon, limon herkes içecek, tamam mı? Wow, limon.